Arkadaşlar herkese iyi günler. Bugün yirmi dokuz Temmuz e, Çarşamba. Bugün civcivlerimizin kümese girişinin dördüncü günü. Şöyle gösteriyorum. Otomatik yemliklerin başında bütün hayvanlar. Şu kırmızı olanlar suluk, e, diğer yeşiller yine yemlik. Bir de şöyle viyollerin üzerine yem attık. Onlardan da yiyorlar. Bu sefer öyle denedik. Şöyle kümesi bir göstereyim. Şu ana kadar on bin hayvandan yaklaşık on on iki tane dört günde e, kaybımız var. Bir iki tanesi ezilme, birkaç tanesi güçsüzler. Yani şu on gün on beş gün zaten e, kim kalacak kim gidecek yüksek ihtimal belli olacak zaman. Ama şu an için gayet durum güzel. Şimdi normalde iki kümes bir anda yapıyorduk ama bu sefer gaga, gaga kesimleri yapılana kadar tek kümese attık. Otomatik yemlik o yüzden çalışmıyor. Biz kendimiz dolduruyoruz. Yani bir on gün öyle olacak. Çünkü diğer kümes, bu kümesin devamı e, şu an için aktif değil. Bir on yani bayram dönüşünde aktif olacak. E, şu an suluklarımız da aktif değil. O yüzden e, yukarıdaki depoya ilaçlı su, yani ilk beş gün vitaminli e, ilaçlı su verdiğimiz için hayvanlara oradan onu tahliye edip su kaplarını doldurup öyle veriyoruz. Şu an şu gördüğünüz suların hepsinde e, ilaçlı sular. Yani üç yüz, üç yüz litre suyun içine e, belli aşı takvimi var, ilaç takvimi var. Onları yapıp ilk beş gün, e, ondan sonra yedinci gün ilacı, sonra onuncu gün, sonra on beş filan böyle devam ediyor. E, bunları zaten bilhassa size paylaşırım. Gerçi daha önceki videolarımda da bulabilirsiniz. Şu an şöyle kümesi biraz daha yerden gezmek istiyorum. E, korkmasınlar diye daha ağır yürüyorum. Şu an gündüz saatleri. Hayvanlar şu an ışık olarak şu an otuz iki otuz üç derece burası. Fazla da sıcaklık vermiyorum. Sadece iki U F O çalıştırıyorum. Zaten dışarıda da hava sıcak. Şurada bir U F O'muz var. Onu sadece akşamları çalıştırıyorum. Yaklaşık bir onuncu on beşinci gün arası U F O'lara gerek kalmayacağını düşünüyorum. Çünkü camları da üstten bayağı kapattık. Ee, diğerinde şöyle göstereyim. Fanların, bir de bu fanımız arızalı hale yaptıramadık. Fanların yerini de çuvalla kapatıyorduk ama bu sefer havalar zaten çok sıcak olduğu için kapatmadık. Genel durum bu. Şöyle göstereyim. Hayvanlar bir kısmı uyuyor. Şu kısım.
Şöyle daha yakın çekim alayım. Yani bu civciv büyütmede civciv aldığınız zaman ilk e, ciddi olarak on gün on beş gün çok önemli. Işıkları hiç kapatmıyoruz. Hayvanlar şu an hiç uyumuyorlar. Yani kendileri atıyorum şöyle dinlenmeye yattıkları zaman sadece uyuyorlar. Işıklarını kapatmıyoruz. Işıklar e, on beş, yirmi, yirminci günden sonra galiba, evet. Defterde yazmışım. Ondan sonra birer saat birer saat e, düşe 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 normal e, kıvamına getireceğiz. Bu arada arkadaşlar geçen videoda bahsettiğim gibi bu tavuk, bu civcivlerin e, büyüme dönemlerinde e, satılacağını söylemiştim. on altıncı haftayken almak isteyip arayan arkadaşlar oldu. Şu an için e, herhangi bir şey yapamıyoruz. Çünkü daha civciv yeni. E, biraz daha büyüsün. dört beş haftalık olsun. O zaman e, arayıp sorabilirsiniz. Şu an için ayırma veya hatta bir kapora gönderme gibi bir durumunuz e, yok. Kabul etmiyoruz zaten. Çünkü e, şu an civciv dönemi. Her türlü aksilik olabilir. O yüzden e, size karşı da mahcup olmamak için hayvanları bir kendine gelsin. dördüncü, beşinci haftaya gelsin. E, o zamanki planlarımıza göre bunları konuşuruz. E, bu da küçük bir duyuruydu. E, ondan sonra da şöyle civcivlerin yemek ve su ihtiyaçlarına giderken şöyle güzel görüntüleriyle sizi baş başa bırakıyorum. Şimdiden de herkese iyi bayramlar diliyorum. E, birazdan son kez civcivlere bakıp ben de bayram için memlekete gideceğim. Ortağım kalacak burada. Şöyle son bir videolarını çekip gideyim dedim. Herkese şimdiden iyi bayramlar.
Ben yaklaştıkça kaçıyorlar, o yüzden e, benim gittiğim yerler daha sonradan doluyor. Şöyle biraz bu tarafa devam edeceğim. Hemen korkuyorlar. Şurada bir grup var, uyuyor orada. Hayvanları çok fazla da uyutmak önemli değil. Şu an tam beslenmeleri lazım. O yüzden yavaş yavaş o kısma girip onları hafiften sola doğru, hatta şöyle yapacağım. Hareketlenme oluyor. Şuradan şöyle onları sola doğru yönlendireceğim. Yemimiz bu arkadaşlar. İnce civciv yemi, granül toz. İlk üç hafta bundan veriyoruz. Sonra bu civciv yemini biraz daha kalın oluyor. Ondan devam ediyoruz. Şöyle şu kısım. Bu arada sorular geliyor. Civciv e, bunları nereden aldınız diye. Bunları hastalıktan aldık. E, yaklaşık iki ay önce kaparasını verip e, ayırtmıştık. Şu an piyasada civciv almak çok sıkıntılı. Yani eğer kuluçka, büyük kuluçkahanelerden, güvenilir yerlerden almak istiyorsanız iki üç ay ileri tarih veriyorlar. Tintet ve Ataks için zaten e, durum acayip vahim. Ocak ayına kadar neredeyse yok gibi. E, o yüzden zaten e, biz de Lohman Sandy aldık. Çünkü üretim devam etmesi lazım. Sürecin devam etmesi lazım. Yani şu an e, bazı arkadaşlar şunu da söylüyor. Hani hiç bilinmeyen ırk, e, bu ırka girmeniz hani büyük cesaret falan. Yani bilinmeyen bir ırk derken şu an ülkemizde on altıncı haftaya girip satıldı bu hayvanlar. Yaklaşık üç dört hafta sonra zaten piyasaya yumurtaları girecek. Şöyle düşünün, biz tintetler de ilk girdiği zaman yine almıştık böyle tintetleri. Yine kimse bilmiyordu. Ee, ilk kılavuzlar bizden çıkmıştı. Yani biz ve birkaç kümesten daha çıkmıştı Türkiye'de. O yüzden e, üretici bazlı bu iş. Yani şu an bütün piyasa Sindi at, e, bu Sandy atmış durumda. E, mecbur atmış durumda. Çünkü tintet ve ataks yetişmeyince e, bu hayvan dışarıdan ithal edildi ve ondan sonra e, bu hayvana dönüldü. Yani şöyle düşünün, yaklaşık dört, üç dört ay sonra piyasada bu yumurtayı çok sık duyacağız. Yani tintet gibi duyacağız. E böyle olunca da yani üretici aslında yumurtaya karar veriyor bir noktadan sonra. Çünkü Her yerde bu yumurta varsa, her yerde bu karşınıza çıkıyorsa ki tintet yumurtasının da neredeyse aynısı. O yüzden mecburen insanlar e, buna yöneliyorlar. Aslında bu da yani söylenen sağlıklı ve e, iyi bir ırk oldu ama görüp bakacağız. Şimdiye kadar e, on altı haftalık olarak alan arkadaşlarımız var. Daha kılavuz gelmemiş. Yani inanın ben de canlı olarak yumurtasını e, ilk yani siparişi ben verdim arkadaşıma. Çıkar çıkmaz bir kolisini bana yollayacak. E, ama dediğim gibi yani bizim bu hayvanlarımız büyüyene kadar, yumurtaya gelene kadar zaten bu tavuk kendini e, piyasada göstermiş olacak. E, ve ne, ne olup ne olmadığı, e, satılıyor mu satılmıyor mu o da belli olacak. İşte e, şimdiden de söyleyin adını. Yani bunun e, riskini almak demeyelim de yani hiçbir şey satılmadı. Kendi kümeslerim var. Zaten e, bunu şu anlamda düşünüyorum. E, fazla derken benim kümeslerim yetecek kadar hayvan var burada. Yani bir iki binini hani versem, hadi üç yüz beş yüz veya altı yüzde e, şeyimiz olsa, kaybımız olsa, yani geri kalan hayvan bana yetiyor. Olmadı e, derim ki bu kümesleri artık civciv büyütmek için değil de e, bu tavukları buraya yumurta için atarım. Bu kümese bir yan kümes, bir tane daha kümesim var. Onları atarım. E, ondan sonra da derim ki demek ki şu an yarka talebi yok. Yani veya bunun, bu, bu işte bir talep yok derim. Bu işin de argesini bitirip bir kenara çekilirim. Sadece kendim için civciv üretirim. Yani bu sadece bir denemelik. Yani diğer tintet ve ataksları büyütürken yani inanılmaz telefonlarım durmuyordu. E, dedim ki bir de beslemelik ve hem satmalık e, yapalım, deneyelim. Ama bunun alternatifi de olsun. Yani satamazsak, ilgi olmazsa, beklediğim paralarda ilgi olmazsa ve kazancı bir istediğim kadar olmazsa kümeslere atarım. Zaten yumurta satıyorum ben. E ondan sonra da sadece kendi civcivim için yaparım bu iş. Demek ki derim yarkacılık veya bunun pazarı ayrı bir pazar derim. E, o yüzden e, bu da bir deneme oldu bizde, deneme olacak bize ama dediğim gibi yani çok fazla e, hani şey yok, büyük bir cesaret yok bu işte. Sonuçta bir B plan hazır. Kümeslerimiz var. Yani hiçbir şey olmadı gider beş dakikada bir çiftlik kiralarım. Bütün hayvanları oraya atarım. Yani sonuçta önemli olan her zaman dediğim gibi pazardır arkadaşlar. Yani bu tavuklara, bu civcivlere e, yumurtladığı zaman pazar bulabiliyorsanız, yumurtayı satabiliyorum, satacağım, satabilirim dediğiniz sürece e, korkacak hiçbir şey yok. Sadece yetiştirmek. Yetiştirmek de e, emek ve sabır isteyen bir şey. Yani bu hayvanların e, diğerlerinin de civciv halini neredeyse hatırlıyorum. dört ay civarı bir şey geçti galiba. Evet, dört aya yaklaşıyoruz. Ee, büyüdüler, çok güzel oldular. İşte bunlar da o kıvama gelecekler. İşte biz de bunun için bunların başında daha fazla durup e, bu zor zamanlarında, şimdi bayramda ben gidiyorum, ortağım kalıyor. Yani sırf bu civcivler için. Bir de kuluçka Kuluçkahaneden e, çıkım günleri belli olmuyor. Yani öyle hani bayramdan sonraya kalsın veya öyle bir şansınız yok. Sırayı kaçırdınız mı kaçıyor. O yüzden ne zaman gelirse kabul ettik. E, şansımızı da bayramdan çok kısa bir süre önce geldi. Ama yapacak bir şey yok. İş her zaman daha önemlidir. Sağlık ve iş. O yüzden e, böyle bir bayram öncesine denk geldi. İnşallah bayramdan sonra da güzel bir şekilde büyütmeye devam ederiz. Ya inanın zor ayrılıyorum bunlardan. Çünkü bu civcivlerin ilk zamanı bence en keyifli, yani en meşakkatli ama en de keyifli zaman. Çünkü inanılmaz tatlılar yani. Kızlarımız, bunlara iyi baktığınız sürece, yemini suyunu önünden eksik etmediğiniz sürece, sıcaklık, küme sıcaklığını eksik etmediğiniz sürece hiçbir sıkıntı olmuyor. E, gayet de güzel, sağlıklı büyüyorlar. Bakayım o tarafa. Neyse arkadaşlar, ben zaten çıkacağım birazdan. Şimdiden herkese tekrardan iyi bayramlar diliyorum. Ee, son kez bir yemlerini, sularını bakayım. Akşama ortağa fazla iş kalmasın. Zaten sularını ve yemlerini doldurunca ya akşam, yani bir akşama kadar idare ediyor. Gece bir daha doldurduğunuzda sabah bir daha dolduruyorsunuz. Yani günlük üç kere doldurduğunuzda iş genelde tamam oluyor. Fazla iş çıkmasın diye suluk ve yemliği olabildiğince fazla koyduk. Zaten kümes şu an için boş. Çünkü buraya şu an yirmi bin civciv de koyabilirsiniz ama on gün sonra burası almaz. on gün sonra gaga kesimlerini kapının önünde yapacağız. Yani kapıyı açacağız, set koyacağız. E, gaga kesimi ve boyun aşısını yapıp e, tavukları ekmek kasalarıyla beraber orada atıyorum yetmişer yetmişer veya ellişer ellişer alıp hemen diğer kümesin içine bırakacağız. O sırada diğer kümesin içinde şu an talaşımız seriliyor. E, diğer işler de yapılıyor. E, orası da tam hazır olmuş olacak. Sulukları aşağı indireceğiz. Zaten e, sulukları aşağı indirdik mi? E, ama oraya da biraz daha idare etmeleri için normal suluklardan da koyacağız. Bir on on gün, on güne de nipellere alışırlar. E, ondan sonra da zaten e, iş bitmiş demektir. Otomatik yemlik, otomatik suluk iş devreye girince sizin yapacağınız tek şey arada içinden gezmek ve arada e, şu gösterdiğim, yani üç çuval buna, üç çuval buna yem döküp tuşa basıp e, otomatik yemliğin çalışmasını izlemek. E, ondan sonra iş e, normal gün saymaya geçiyor. Arada da tabii ki aşı günleri ve ilaç günleri gelince depoya karışım yapıp ilacını koymak kalıyor. Yani e, işin o kısmı aslında en kolay kısmı ama takip etmeniz lazım. Yani hayvanın gübresini, hayvanın durumunu, hayvanda bir halsizlik falan var mı? Bunu da içinde gezip takip etmeniz lazım. Günde en az bir veya iki kere çok da hayvanı fazla yormadan gezmeniz lazım. Ki en önemlisi dördüncü ve altıncı haftalar arası e, gübrelerine, yani çıkan pisliklerine bakmanız lazım. Herhangi bir kanlı ishal veya başka bir durum e, olup olmadığı ile ilgili. Çünkü o dönemler sıkıntılı dönemler. Onun dışında e, civciv beslemenin yani küçük noktaları bunlar. Yani bu yak-, bu üçüncü beslemem oluyor. E, iki bin, on bin, Bu da üçüncü on bin. E, gayet keyifli bir iş. Yani bir senede dört parti atılabilir. Yani hatta görüyordum şöyle altmış yetmiş binlik kümesler. Bence bu iş keyifli bir iş. Kar oranı düşük olduğuna inanıyorum ama keyifli. Çiftliğinde daha fazla durabileceğiniz, daha fazla zaman ayır. Yani şunu düşünün. Dışarıda pazar aramayayım da hani bir kurbanlık gibi düşünün. dört, sekiz, dokuz ay besliyorsunuz kurbanı. En sonunda kurban zamanı gelince bir uğraşınız, satış uğraşınız var. Bu da öyle düşünün. Büyüttükten sonra bir satış uğraşınız var. Ama onun dışında çiftlikte daha fazla zaman geçiriyorsunuz. Daha rahat zamanınız var. Ama diğerinde daha çok piyasa, yumurta işinde daha çok piyasa içindesiniz. Yumurtayı satmak, parayı almak, etmek, vergi, bunun gibi e, araba, arıza, çalışan daha fazla sıkıntı ama daha fazla kar getirisi, daha fazla kar marjı var. E, bu seçimi kendiniz yapmanız gerekiyor. Bu tamamıyla sizin kendi e, para kazanma veya daha az dinleneyim, daha az, e, az kazanayım. Tamamıyla ter-, kendi tercihiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Uzadıkça uzadı. Ben de yavaştan gideyim. Yolum uzun. Herkese hayırlı bayramlar. Sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Herkese iyi günler.